Yapıyorlar.
Hocam
Reşit Taşur'da çalışan sosyoloji mezunu öğrencimiz var. Çünkü oranın halkla ilişki sosyolojide mezun olan işsiz kalan yok.
çok ilginç ya.
Gerçekten.
Bu bölgenin demek ki ihtiyacı var ya. Yani bir tek Türk. Biz bu Antalya Kültür Eğitim Vakfı olarak bir proje yaptık bu sene ve dedik ki e, üniversitemize ilk binle e, tercih yapıp da ilk bine giren öğrenciler arasında daha fazla talep unsuru oluşturalım istedik. Dedik ki e, bu e, niteliği yüksek öğrenciler bizi tercih ettiği takdirde e, ilk bindeki öğrencilere yani e, aylık on bin lira nakit burs yardımı yapmak istiyoruz. Yani öğrenci her ay düzenli olarak üniversitemizden bizi tercih edip kazandığı takdirde on bin lira maaş alır gibi burs alacak. Bunun yanı sıra üniversitemizde yüzde yüz burslu olarak eğitim görecek. Artı yine e, bizim sosyal tesislerimizden ve yurtlarımızdan ücretsiz olarak faydalanacak. Bunun şöyle bir artısı oluyor ister istemez. Yani dedik ya başlangıçta üniversitemiz nitelikli bir üniversite olma yolunda ciddi adımlar atıyor. Bunun da başarı sıralaması üstü olan öğrencileri ne kadar çok bu üniversiteye katarsak bizim için de bir başarı öyküsü için başlangıç noktası olur.
Şey diyorum, e, halkla ilişkiler konusunda da çok öğrencilerimiz çalışıyor.